Evet Gülsüm öğretmen. Tuzlu kahvelerimizi de içtiğimize göre gelelim en önemli yere. Sebebi ziyaretimiz malum. Eskiler çok güzel derlerdi. Hayırlı işlerde acele etmek gerek. Bizim de acelemizi hoş görün. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Dilek Hanım'ı, oğlumuz Taner Bey'e istiyoruz.
Efendim, eskiler bir şey daha söylerler. Kız evi naz evidir derler. Gülhan, bizim oranın adeti nedir?
Bizim orada 3 isteme olmadan kız verilmez.
Ama şimdi madem buradayız, o halde burada Gedelli'nin kuralları geçer değil mi?
Evet.
Dilek, kızım sen Taner'le evlenmek istiyor musun?
Yani tabii benim de bir düşünmem lazım. Ama siz nasıl uygun görürseniz.
Hı. Ben Taner'i ilkokuldan bu yana tanırım. Kendisi okulun en dürüstü, en çalışkanı ve en ahlaklısıydı. Şimdi karşımda çocuk yok tabii. Ondan daha dürüst, daha çalışkan ve daha ahlaklı bir Taner var. Madem gençler birbirini görmüş, beğenmiş ve sevmiş, o halde bize sadece hayırlı olsun demek düşer.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Taner, oğlum. Hadi öp annenin elini bakayım.
Hadi bak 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 bak.
Dilek, hadi kızım öp annenin elini.
Hadi oğlum yürü. Hadi bakalım.
Kızım, Allah mutlu etsin.
Bak bak köpeğe bak nasıl öpüyor elini bak. Tam köpek be ya, yüzüklü köpek.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah tamamını erdirsin.
Amcaoğlu, bir gün biz de burada böyle Asuman'la sözlenir miyik, ne diyor?
Vallahi amcaoğlu, bu gördüklerim Taner'le Dilek'se sizinki daha imkan dahilinde. Mümkün yani.
Şişt. Ya bak oğlum, dön oğlum.